Ee, bugün çok güzel bir etkinlik geçireceksiniz. Çiğdem ablanız şimdi size ne yapacağınızı anlatacak. Sadece sizden ufak bir ricam var çocuklar. Toprağı kazarken birbirinizin gözüne gelecek şekilde lütfen kazmıyoruz. Kimse kimseye zarar vermemeli, değil mi?
Hep, hepsi nasıl dinliyor bak, kuzu gibi.
Anlaştık.
Kuzu gibi dinliyorlar bak.
Üstelik şu şeritlerle çizilmiş alanların içine de girmeyin, olur mu?
Çok teşekkür ediyorum. Çocuklar hoş geldiniz. Nasılsınız? Harikasınız. Çok güzel geliyor zaten. Annelere de çok teşekkür ediyorum. Birkaç babaya da teşekkür ediyorum. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Size zaten anlatıldı. Şu arkada görmüş olduğunuz bölümde dörde ayrılmış yerden kazı yapacağız. Gruplara ayrılacağız. Elinizde gördüğünüz kazma, kürek ve fırçalarınız var ya, bir de en sonunda alacağım soruları. Onlarla ben anlatıyorum sabredersen. Önce kürekle kazacaksınız ama yavaş kazacaksınız. Bir, arkadaşlarınızın gözüne toprak gelmemesi için.
Nasıl ya?
İki, oradaki eserlere zarar vermemek için yavaş kazacaksınız.
Dünyaları sildim hala yer yok diyor.
Bir eser bulduğunuzda elinizde fırçalar var ya, o fırçalarla böyle etrafını açıp temizleyebilirsiniz ya da bulduktan sonra eseri temizleyebilirsiniz. Bulduktan sonra eser bulduk diye bize haber verirseniz burada abiler, ablalar size yardımcı olacak, ne olduğunu anlatacak, bana da haber vereceksiniz. Daha sonra onları poşetlere koyacağız, buradaki kasalara koyacağız. En sonunda da bir tane eser seçeceğiz ve burada çizme alanımız var, kağıt kalemimiz var. Gideceğiz, onları ölçeceğiz, ne olduğunu yazacağız eğer okuma yazma biliyorsak. Ve daha sonra eseri çizeceğiz ve çizdiğimiz kağıdı hatıra olarak yanımızda götürebiliyoruz. Sonrasında da çok güzel bir sertifika alacaksınız. Ama öncelikle çok kısa ben size bir şey bahsetmek istiyorum.
Oo, süper. Sertifika alacaklar.
Hazır mısınız?
Bakalım.
Bildiğiniz gibi dünyamız on dört
Yer mi yok?
Ayarlamaya çalışıyorum diye.
milyar yıldır var. O kadar, o kadar büyük bir zaman dilimi ki bu. Ama insanlık bunun sadece çok küçük bir zaman diliminde var. Afrika'dan yola çıkmışız, yanlayak çıkmışız, bütün dünyaya dağılmışız. Neler neler başarmışız ve şimdi buradayız. Ve biz şimdi o atalar neler başarmış, neler yapmış onları keşfedeceğiz. Ve hepsi burada toprağın altında saklı gizli. Biz onları ortaya çıkarmaya çalışacağız, tamam mı? Çocuklar, ilk insanlar nerede yaşıyordu biliyor musunuz? Mağara, süper.
Buğsem dinlemiyor bile.
Mağaralarda, ağaç kavuklarında, kuytu köşelerde burada gördüğünüz gibi. Bu Fransa'daki bir mağara, ilk bulunan mağaralardan ve burada duvar resimleri dediğimiz bizim elleriyle yaptıkları, yani bitki kökleriyle e, boyalar elde edip elleriyle ya da bir şekilde çizdikleri sanat eserlerinin olduğu. Burada komünal bir hayat yaşıyorlardı. Yaklaşık on yirmi kişilik gruplar halinde. Nereden biliyoruz bunların o kadar gruplar halinde yaşadığını biliyor musunuz siz?
Duvar resimleri.
Evet, bulunan kemiklerden, oradaki insan kemiklerinden ve oradaki alanda kaç kişi yaşayabilir? Bunu bütün arkeologlar, bilim insanları hesaplıyor, buluyor. Ve oradaki yontma taşlarından bir sonraki. Ee, öncelikle ama mağarada, duvarda hangi resimler var bunu görüyorsunuz. Neler resmetmişler? Bulabiliyor musunuz? Biraz ters duruyor ama yine de keşfedirler sanırım. Evet, ne bulmuşlar?
Ben, ben görüyorum ki bir tane ceylan, bir tane de domuz gibi bir şey.
Başka bir şey gören var mı?
Ee, inek ve domuz.
Bunlar muhtemelen
Ben de. Ben de ata benzeyen bir bir şey gördüm. Maymun gibi bir şey gördüm.
harikasınız, yaratıcı bir gücünüz var. Muhtemelen bunlar avladıkları hayvanların resimleri.
Bizim hiç konuşmuyor.
Söylemek istiyor da şey yapamıyor bak.
Kendinden sonra gelecekleri oraya not bırakmışlar. Biz burada bu hayvanları gördük. Bunlar var burada. Muhtemelen bu sadece bir varsayım. Biz sadece öyle düşünerek çizdiklerini hayal ediyoruz. Çünkü bize bir not bırakmamışlar. Yazı daha icat olmamış, yazılı kağıt bırakmamışlar ki bize söylememişler. Biz sadece hayal edip tahmin ediyoruz. Bu taşlarla çocuklar, yani günümüzde bıçak, makas, keski diye sizin elinizde aletler var ya, o zamanlar sadece bunlar vardı. Taşları birbirine sürte sürte keserek keskinleştirdiler, sivrileştirdiler ve bunları hayvanların kemiklerini ayıklamak için, etlerini kesmek için kullandılar. Burası da Göbekli Tepe. Göbekli Tepe'yi duydunuz mu? Söyle bakalım.
Ee, evet. Ne, ne, ne hakkında? Şey, şey olarak.
Efsanesini duymuştum.
Göbekli Tepe harika. Göbekli Tepe efsane zaten. Milattan önce dokuz bin beş yüz on bin yıllarına doğru dayandırılıyor.
Yani.
Neolitik'te biz e, yaklaşık olarak her şeyi biliyorduk bu tapınma iş, işlemlerinin olduğunu. Fakat burada Göbekli Tepe'yle aslında bunun çok çok daha eskiye gittiği ortaya çıktı. Bizim için çok önemli çünkü Türkiye topraklarında, sınırlarında ve bütün dünya mirasını da ilgilendiriyor. Burada ilk evleri görüyorsunuz çocuklar. Sazdan yapılmış çatıları, duvarları çamurdan sıvan, sıvanarak yapılmış. Günümüzdeki gibi beton, çimento, kiremit yokmuş. Her yağmurda, fırtınada bunlar eriyor. Tekrar bunları yapıyorlardı. Sıkıldınız mı? Biraz hızlı geçelim mi?
Çok sıkıldım artık kazıya bak.
O zaman biraz hızlanıyorum. Çatalhöyük, bakın burada neler var? İlk, ilk evler var. Çatıdan giriliyordu bunlara güvenlik amacıyla.
Hangisini?
Hepsi bitişikti. İlk Neolitik çağ bizim bu yerleşmelerimizden.
Hepsini mi? Tamam.
Buğsem'in yanındaki.
Olur.
Hava.
Ben köye gitmiştim Adana'da.
Annesi Adana'da köye gitmiş. Herhalde siz de yanınızda. Burada Celsius Kütüphanesi ilk kütüphanelerden bir tanesi.
Sen niye konuşmuyorsun?
İlk demiyorum çünkü yazı nerede bulundu bileniniz var mı? Yazı nerede ilk çıktı? İlk çivi yazısı, yani bizim bildiğimiz bu alfabe yazısı değil. Hayır. Mısır'da, Mezopotamya'da, Sümer'de diyelim. Sümerler ilk çivi yazısını milattan önce üç bin iki yüzde buldu. Ama bizim bildiğimiz e, işaretler değil, o alfabetik yazı değildi.
İyi de dört yaşındaki çocuklara ne anlatıyorsun ki?
Şekilli bir yazıydı.
Sitede paylaşacak diye.
Ve oradaki tabletlerde, kil tabletlerde biz ilk kütüphane diyebiliriz. Daha sonrasında Asurlular, Ninova, Aşurnaşirpal milattan önce altıncı yüzyılda ya da yedinci yüzyılda diyebiliriz. İlk kütüphaneyi Ninova Kütüphanesi'ni yaptı. Bu da diğer diyelim mesela en önemli kütüphanelerden Celsius Kütüphanesi.